Lezzetli tariflerin adresi Lezizci kanalından selamlar. Ben Betül Öz. Sofralarımızın ve çay saatlerinin en sevilen lezzetleri zeytinyağlı sarmalardır. Ben de bugün sizlere güçlü bir antioksidan kaynağı ve karaciğer yağlanmasından kansere kadar birçok hastalığa şifa olan lahana ile yaptığım zeytinyağlı lahana sarmasının tarifini vereceğim. Zeytinyağlı lahana sarması sanıldığı kadar zor değildir. Gelelim şimdi zeytinyağlı lahana sarmasının yapımına. Zeytinyağlı lahana sarması için malzemeler: 1 orta boy beyaz lahana, 1,5 çorba kasesi pirinç, 2 orta boy kuru soğan, 3 dal taze soğan, 1 tutam maydanoz, 4'te 3 su bardağı zeytinyağı, 3-4 yemek kaşığı domates rendesi veya domates sosu, 2 tatlı kaşığı pul biber, 1,5 tatlı kaşığı nane, yarım tepeleme yemek kaşığı domates salçası, yarım tepeleme yemek kaşığı acı biber salçası, 4'te 3 silme tatlı kaşığı toz şeker, 2 silme tatlı kaşığı tuz. Lahana sarmasını pişirmek için yarım su bardağı zeytinyağı, yarım çorba kasesi su, dilimlenmiş bir limon, 10 yemek kaşığı limon suyu. Evet arkadaşlar, zeytinyağlı lahana sarmasını yapmak için ilk önce lahanayı haşlayacağız. Lahanayı ters çevirip koçan kısmını bıçakla bu şekilde keserek çıkartıyoruz. Ve lahanayı yaprak yaprak ayırıyoruz. Lahana yapraklarının sert damar kısımlarını bıçakla bu şekilde kesip alıyoruz.
Büyük bir tencereye bolca su doldurup içine 2 tatlı kaşığı tuz ekliyoruz ve kaynatıyoruz. Lahana yapraklarını kaynayan tuzlu suda bu şekilde ara sıra alt üst ederek yumuşayana kadar yaklaşık 4-5 dakika haşlıyoruz. Haşlama süresi lahananın sertliğine göre değişebilir arkadaşlar. Evet, lahana haşlandı. Haşladığımız lahana yapraklarını süzülmesi için bir süzgece alıyoruz. Lahananın hepsini bu şekilde haşlıyoruz. Lahana sarması için aldığınız lahana fazla gelirse hiç sorun değil. Artan lahana ile turşu kurabileceğiniz gibi istediğiniz büyüklükte doğrayarak buzlukta muhafaza edebilirsiniz. Buzluktan çıkarıp yemeğini ve kavurmasını yapabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken lahananın buzunun çözülmeden don iken pişirmenizdir. Etli lahana yemeğinin tarifini sol üst köşedeki videomdan izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, haşladığımız lahana soğurken ben de iç harcını hazırlıyorum. Zeytinyağlı lahana sarmasının iç harcını pişirmeden hazırlayacağım. 2 orta boy soğanı yemeklik incecik doğruyorum. 3 dal taze soğanı ve 1 tutam maydanozu da yıkayıp incecik doğruyorum. 1,5 çorba kasesi pirinci yıkayıp süzüyorum. Yıkadığım pirinci bir karıştırma kabına alıyorum. Pirincin içine yemeklik doğramış olduğum kuru soğanı, incecik doğradığım taze soğanı ve maydanozu, 2 tatlı kaşığı pul biberi, 1,5 tatlı kaşığı naneyi, 2 silme tatlı kaşığı tuzu, 4'te 3 silme tatlı kaşığı toz şekeri, tepeleme yarım yemek kaşığı domates salçasını, tepeleme yarım yemek kaşığı acı biber salçasını, 4 yemek kaşığı domates rendesini, 4'te 3 su bardağı sıvı yağı da ekleyip iyice karıştırıyorum.
Evet arkadaşlar, iç harcımız da hazır olduğuna göre şimdi sıra lahanayı sarmaya geldi. Bıçakla lahana yapraklarını bu şekilde kesiyoruz. Kestiğimiz lahana yapraklarının damarlı tarafı içe, parlak tarafı ise dışa gelecek şekilde seriyoruz. Lahananın uç kısmına bir tatlı kaşığı kadar pirinçli harçtan koyup bu şekilde iki kenarını katlıyorum. Ve sigara böreği sarar gibi rulo şeklinde sarıyorum. Lahana sarmasını yaparken ara sıra iç harcımızı da karıştırıyoruz. Eğer kenarları katlayarak sarılmazsa aynı şekilde damarlı kısmı içe, parlak yüzü dışa gelecek şekilde serip yine bir tatlı kaşığı kadar pirinçli harçtan koyup rulo sarıyorum. Ve bu şekilde iki ucunu içe doğru katlıyorum. Tencerenin tabanına haşlanmış olan ve kullanmayacağım lahana yapraklarını sermiştim. Bu lahana yapraklarının üzerine lahana sarmalarını diziyorum. Lahananın hepsini sardıktan sonra üzerine elimle hafifçe bastırıp sarmaların oturmasını sağlıyorum. Evet, şimdi sıra zeytinyağlı lahana sarmasını pişirmeye geldi. Sardığım lahanaların üzerine dilimlediğim bir limonu yerleştiriyorum. Ardından yarım su bardağı zeytinyağını gezdirerek döküyorum.
Bu şekilde yağın her yere gelmesini sağlıyorum. 10 yemek kaşığı limon suyunu da gezdirerek döküyorum. Yarım çorba kasesi suyu da ekliyorum ve sarmaların dağılmaması için üzerine bir tabak kapatıyorum. Lahana sarması pişerken kokusunu sevmeyenler olabilir. Lahana sarması pişerken kokmasını istemiyorsanız üzerine bir dilim ekmek koyabilirsiniz. Tencerenin kapağını da kapatıp tencereyi ocağa alıyorum. Kaynamasını bekliyorum. Benim tencerem biraz küçük geldi. Bu sebeple ben tenceremi değiştirdim. Suyu kaynadıktan sonra altını iyice kısıp lahana yumuşayıp suyunu çekene kadar pişiriyorum. Evet arkadaşlar, lezzetli ve şifa kaynağı zeytinyağlı lahana sarması pişti. Ocağı kapatıp üzerinden tabağa alıp sarmaların tencerede ılımasını bekliyorum. Sarmalar ılıdıktan sonra servis tabağına alıp limon ile servis ediyorum. İsterseniz soğuduktan sonra da servis edebilirsiniz. Diğer zeytinyağlı tariflerimi sağ üst köşedeki videolarımdan izleyebilirsiniz. Herkese şimdiden afiyet olsun. Umarım tarifimi beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Vakit ayırıp videomu seyrettiğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Yeni yüklediğim videolardan anında haberdar olmak isterseniz videonun altındaki çan ikonuna tıklayabilirsiniz. Çan ikonuna tıkladıktan sonra tüm bildirimleri açık yapmayı unutmayın. Aksi halde bildirimleri alamazsınız. Tarifimi beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Tariflerimizin yazılı anlatımı ve daha çok tarif için web sitemiz www.lezizci.com'u ziyaret edebilirsiniz. Bizi sosyal ağlarda da takip edebilirsiniz. Yemekleriniz lezzetli, sofralarınız bereketli olsun. Yepyeni ve lezzetli tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.